Ne olur aç kapıyı, yine tat yüreğim acıyı. Yenildik mi biz maziye? Aç kapıyı. Darıldık kendimize, ucu yanmış resmimize, kaybolan ümidimize, gençliğimize. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım?
Haydi taşucu tempo genç arkadaşımız için hep beraber.
İşte bir kez daha durup karşımda, belki de son defa soruyorum sana. Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle? Değmez miydi sevgimiz? Savaşıp direnmeye değmesin ellerimiz. Buluşmasın bu gözler, yine erir gideriz. Unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de, kendimize sahip çıkıp dünyayla yüzleşmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de, korktuğumuz o gözlerin karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum.
Haydi alkışlarla birlikte olsun o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Her şeyi bir kıvılcım yakar, ben hazırım ya. İster öp okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli, Aşk o zaman. Seni içime çektim bir nefeste. Yüreğim kucaklı, göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte. Bir kıvılcım yeter, hazırım ben. Aşk için ölmeli, aşk o zaman. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum. Allah'ım acı ile, aşk ile büyüyorum. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada, ben burada, ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok elimde. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok izlerimde. Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım O birinden bir zaman sen giderken saydım aşkın oldu, saydım aşk oldu, saydım ayrı ayrı istersen, saydım aşkın oldu, saydım aşk oldu, saydım ayrı ayrı istersen.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza.
Doldurmuş Tezcan Lisesi öğrencilerinin hazırlamış olduğu dans gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Tabii ki alkışlarımız.
This my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holler back, girl. Ain't no holler back, girl. A few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holler back, girl. Ain't no holler back, girl.
Müzik grubumuz ve dans grubumuza çiçeklerini vermek üzere belediye başkanımız Yaşar Açıkbaş'ı sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla. Müzik grubumuza gelsin. Tezcan Lisesi Müzik Grubu.
Teşekkür ediyoruz.